Hepinize arkadaşlar güzelse ben Rüzgar arkadaşlar. Burada arkadaşlar TNT'nin arkadaşlar yeni arkadaşlar yeni bir roketi yeni yapmıştım. Önce arkadaşlar abone arkadaşlar biliyorum size. Arkadaşlar interneti kapalı. Sonra ama sonra interneti yine arkadaşlar gelmiyor ki arkadaşlar anlarsınız. Arkadaşlar böyle değil ki parmağı da böyle parmağı değil ki bu roket. Siz arkadaşlar abone arkadaşlar ben size. Siz ben bir canlı yapayım bir de canlı size göstereceğim yani. Evet arkadaşlar, şimdi burada geliyorsun. Sonra gel buradan gizli mikrofonun canı böyle olur. <laughs> Şimdi arkadaşlar eşyalar koyayım hadi şöyle benim arkadaşlar şöyle. Sen ne birisi bilesin. Hadi. Sen. Hoş bir milyon olacaksın. Ha. Evet şimdi 1 2 3 patlatıyorum. Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum, ben de gidiyorum, ben de gidiyorum, ben de gidiyorum. Lan. Allah sana ben ceza versin. Biri baksın. Arkadaşlar bakın beni her tarafa toprağı olmuş. Görüyor musunuz size bu arada? Arkadaşım birinin geçeni nasıl? Baksana tini telefon vardı onu yok ki vardı. Ceza versin ya. Burada bir de ceza vermen hayatı var diyor ki ya bunu nerede? Bir sürü toprak vermiş ya. Burada bir sürü doktor bir yine yani. Ya yine toprak toplasın diyorum. Ne diyeceğim bunu şimdi? Ne diyeceğim arkadaşlar size abone arkadaşlar biraz size videosunuzu o zaman videodan görüşürüz.